Evet. Ee, selamun aleyküm diyorum öncelikle Salihli'den e, Manisa'daki bütün abilerimize, kardeşlerimize e, muhabbetle selamlarımızı iletiyoruz buradan. Bugün inşallah e, Sait kardeş e, ders programında e, bizi yazmış. Biz de inşallah böyle e, dersimizi yapalım. Bir yarım saat, otuz beş dakika kadar inşallah e, sizlere e, şualardan, on beşinci şuadan, El Hüccetü Zehra'dan, birinci makamdan Fatiha-i Şerife'nin bir muhtasar hülasası e, var. E, inşallah onu okumaya çalışacağım ben de nasipse. Evet, ala Resulüna salavat. Bismillahirrahmanirrahim. Fatiha-i Şerife'nin bir muhtasar hülasası. Üçüncü Medrese Yusufiye'de muvakkat pek az bir zamanda tecritten temasa naklimde verilen yalnız bir tek dersin ikinci kısmı. Hapiste Nur şakirtlerine kısacık bir ders numunesidir. O da şudur. Fatiha-i Şerife, Fatiha-i Şerife denizinden bir katre ve güneşindeki elvanı seba, yani ziyasındaki yedi renginden bir tek lem'a beyan etmeyi namazdaki Fatiha kalbe emretti. Gerçi yirmi dokuzuncu mektubun bir kısmında hususan Nabüdü Nun'daki seyahat-ı hayaliye ve Rumuzus Semaniye ve İşaretül İcaz tefsirinde ve sair nur eczalarında bu kutsi hazinenin çok tatlı ve güzel nüktelerini yazmışız. Üstadımız burada hakikaten çok tatlı ve güzel demiş. Okurken de insana hakikaten böyle inanılmaz güzel bir lezzet veriyor. Çok tatlı ve gerçekten güzel. İzah etmeye bile gerek yok. O e, kendini çok güzel bir şekilde zaten izah ediyor. Fakat o pek şirin Hülasa-i Kur'aniye'den yalnız imanın rükünlerine ve hüccetlerine işaretini gayet kısa bir muhtasar hülasasını birinci kısımdaki tarzı ifade gibi kendim namazdaki tefekkürümü yazmasına bir cihette mecbur oldum. Bismillahirrahmanirrahim kelimesini Nur'un iki üç risalesine havale edip Elhamdülillah'tan başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ila ahir. Birinci kelime Elhamdülillah'tır. Bunda, bundaki hüccet-i imaniyeye gayet kısa bir işaret. Evet, kainatta medarı hamd ve şükür olan kasti inamlar ve nimetler.
Hususan kan ve fışkı içinden safi, temiz, gıdalı sütü aciz yavrulara göndermek ve ihtiyari ihsanlar ve hediyeler ve merhametli ikramlar ve ziyafetler zemin yüzünü belki kainatı doldurmuş. Evet, çok güzel ifade etmiş. Kan ve fışkı içinden safi, temiz, gıdalı sütü aciz yavrulara göndermek. Hakikaten böyle internetten biraz baktım ben. Yani sütün oluşumuyla alakalı böyle kan ve fışkı içerisinden ayet-i kerimede de geçiyor bu şekilde. Yani işkembede sindirim işlemleri, yağ asitlerinin çıkarılması, e, kan arasından e, çıkarma işlemleri, sütte yağ asitlerinin oluşumu, proteinlerin oluşumu, e, vitamin, mineral, tuzların oluşumu, e, sütün salgılama işlemi o kadar gerçekten komplike bir işlem ki hiç birbirine karıştırmadan Cenab-ı Hak hakikaten kan ve fışkı içerisinden o ta- tertemiz safi sütü bütün yavrulara, yavrucaklara gönderiyor. Çok muazzam bir şey hakikaten. Ee, ihtiyari ihsanlar ve hediyeler ve merhametli ikramlar ve ziyafetler zemin yüzünü belki kainatı doldurmuş. Onların fiyatı dahi başta Bismillah, ahirde elhamdülillah, ortada nimette inamı hissetmek ve Rabbini onunla tanımaktır. Risale-i Nur'un çok değişik yerlerinde hakikaten bunu üstadımız hep ifade ediyor. Başta Bismillah, ahirde yani o nimetten istifade edildikten sonra e, ahirde elhamdülillah, ortada ki en önemlisi de burası, nimette inamı hissetmek. Yani nimeti vereni hissetmek ve Rabbini onunla tanımaktır. Yani hakikaten harika bir şey. Üstadın e, doktoru Sadullah Nutku abi, ben onunla ilgili bir kitap okumuştum. Orada e, çok enteresan bir ifadesi var. Biz diyor Risale-i Nur'u tanımadan önce elmayı diyor koyun gibi yiyormuşuz. Ne zaman ki bu iman hakikatlarını, Risale-i Nur'daki bu iman hakikatlarını tanıdık, elmayı diyor ondan sonra elime aldığım zaman böyle tefekkür etmeye başladım. Yani işte o tefekkür çok önemli. O inamı, o nimeti vereni hissetmek. Bütün nimetlerde bu. Soluduğumuz havadan e, istifade ettiğimiz yeryüzündeki bütün nimetlere kadar, yani e, mehtaplı bir gecede e, Samanyolu galaksisini izlemek, o da bir nimet. Ona varıncaya kadar o nimeti vereni hissetmek ve tanımak. Sen kendi nefsine, midene, duygularına bak. Ne kadar şeylere, nimetlere muhtaçtırlar. Ve ne derece hamd ve şükür fiyatıyla rızıkları, lezzetleri isterler. Gör. Her zihayatı kendine kıyas eyle. İşte bu umumi inamlar mukabilinde hal ve kal dilleriyle edilen hadsiz hamdler pek kat'i bir surette bir mabudu mahmud, bir mün'im-i rahimin mevcudiyetini ve umumi rububiyetini güneş gibi gösterir. Geçen gün belgeselde gösteriyor. Ağaç kakan yavrularına günde yüz kere gıda taşıyor. İnanılmaz bir şey yani.
Günde yüz sefer e, yavrularına e, yiyecek taşıyor. Muhteşem bir şey yani. İkinci kelime Rabbil Alemin'dir. Bundaki hüccete gayet kısa bir işaret. Evet, biz gözümüzle görüyoruz ki bu kainatta binler değil, belki milyonlar alemler, küçük kainatlar, ekseri birbiri içinde her birinin idaresi ve tedbirinin şeraiti ayrı ayrı olduğu halde öyle bir mükemmel terbiye, tedbir idare ediliyor ki bütün kainat bir sayfa gibi her an nazarında ve bütün alemler birer satır gibi kalemi kudret ve kaderiyle yazılır, tazelenir, değişir. Mevsimlerde biz bunu görüyoruz. Bir nihayetsiz rububiyet içinde nihayetsiz bir ilim ve hikmet ve ihatalı, hadsiz bir rahmet ve dikkatle bu milyonlar alemi ve seyyal kainatları idare eden bir Rabbül Alemin'in vücubu vücuduna ve vahdetine külli ve cüz'i şehadetler, zerreler ve zerrelerden terekküp eden mevcutlar adedince hadsiz, nihayetsiz şehadetler her an ve zaman geliyorlar. Zerrat tarlasından ta manzume-i şemsiyeye, ta Samanyolu denilen kehkeşan dairesine, bir hücre-i bedenden ta zemin mahzenine, ta kainat heyeti mecmuasına kadar aynı kanun, aynı rububiyet, aynı hikmetle beraber idare ve terbiye eden. Burayı bir daha okumak istiyorum. Hakikaten çok muhteşem. Zerrat tarlasından, yani atomlardan ta manzume-i şemsiyeye, güneş sistemine, ta Samanyolu denilen kehkeşan dairesine ve bir hücre-i bedenden, hücredeki bir atomdan, zerreden ta zemin mahzenine, ta kainat heyeti mecmuasına kadar aynı kanun, kanun, aynı rububiyet, aynı hikmetle beraber idare ve terbiye eden bir rububiyeti tasdik ve hissetmeyen, bilmeyen, görmeyen bir insan elbette hadsiz bir azaba kendini müstahak eder ve merhamete, liyakati, liyakatini e, selbeder. Yani e, atmosferimize bazen göktaşları düşüyor. Bilim adamları diyorlar ki milyonlarca ışık yılı öteden gelmiş. Çok uzak mesafelerden. İnceliyorlar. İçerisindeki bütün elementler yeryüzündeki taşlar ve kayalardaki elementlerle aynı. Yani mühür aynı kişinin mührü. Kanun oralarda nasıl işliyorsa zerrelerde de aynı işliyor. Samanyolu galaksisinde de kainatın en ücra yerlerinde de aynı kanun işliyor. Çünkü kanunun koruyucu, koyucusu e, ve idare edicisi tek. Aynı. Üçüncü kelime.
Er-Rahmanur-Rahim yanidir. Yani bundaki hüccete gayet kısa bir işaret. Er-Rahmanur-Rahim. Evet, kainatta hadsiz rahmetin mevcudiyeti ve hakikati aynen güneşin ziyası gibi görünür. Kainatta hadsiz rahmetin mevcudiyeti ve hakikati aynen güneşin ziyası gibi görünür. Ve ziyanın güneşe kat'i şehadeti misüllü bu geniş rahmet dahi perde arkasında bir Rahman-ı Rahim'e şehadet eder. Evet, rahmetin bir ehemmiyetli kısmı rızıktır ki Rahman'a rezzak manası verilir. Rızık ise o derece zahir bir tarzda bir rezzak rahimi gösterir ki zerre kadar şuuru bulunan tasdike mecbur olur. Mesela bütün zihayatın, hayat sahibi bütün varlıkların, hususan acizlerin ve bilhassa yavruların, bütün zeminde ve fezada, ihtiyar ve iktidarlarının haricinde gayet harika bir tarzda hiçten ve mütemasil çekirdeklerden ve su katrelerinden ve toprak habbeciklerinden yetiştiriyor. Aynen biraz önce o ağaç kakan misalinde verdiğim gibi günde yüz sefer yavrularına yiyecek taşıyor. yedi sekiz tane yavrusu var yuvanın içerisinde. Hepsi böyle henüz görme duyusu e, faaliyete geçmemiş. Kör yani yavrular. Ama ağızlarını açıyorlar. O nimetin geldiğini hissediyorlar adeta. Hatta ağacın başındaki yuvada kanatsız, zayıf kuşçuklara annelerini emirber nefer gibi gezdirir, rızıklarını getirttirir. İşte az önce verdiğim misal yani ne kadar güzel. Yani o yavrulara günde yüz sefer o işi yaptırtıyor yani Cenab-ı Hak. Yüz sefer yavrularına yiyecek taşıyor. Ya müthiş bir sabır. Yani bir anneler edense çocuklarınıza üç öğün yemek veriyorsunuz. Yüz öğün yemek verdiğini düşünün yani. Yani insan nasıl sabredebilir buna? Çok zor. Ama o ağaç kakan veya onun gibi daha nice e, anneler yavrularına bir emirber nefer gibi annelerini emirber nefer gibi gezdirir, rızıklarını getirttirir. Ve aç bir arslanı yavrusuna musahhar eder. Elde ettiği bir eti yemeyip yavrusuna yedirir. Hakikaten e, avını yakalar, onu boğar, yavruları gelir, yavruları beslenirken böyle keyifle oturur. Onu belgesellerde izleriz. Yani e, kendisi yemez ama yavrusuna yedirir. Vesaire hayvanatın ve insanın yavrularına memeler musluğundan ab-ı Kevser gibi hoş, mugaddi, safi, halis, beyaz sütleri, kırmızı kan ve mülevves fışkı içinden bulaşmadan, bulandırmadan imdatlarına gönderir.
Yani yavru anne karnında o süt hadisesi, o mekanizma, o sistem anne rahmine düştüğü anda yavru çalışmaya başlıyor. Yavrunun bundan haberi var mı? Yok. Anne bu işin şuurunda mı? Değil. Ama anne rahmine yavru düştüğü andan itibaren o süt mekanizması oluşmaya başlıyor. Çalışıyor. Ve yavru dünyaya geldikten sonra o memeler musluğundan süt ab-ı kevser gibi akmaya başlıyor. Müthiş bir koordinasyon, müthiş bir sistem. Bunun koruyucusu var. Kendiliğinden olması mümkün mü? Ve bir nevi rızık isteyen umum ağaçlara münasip rızıklarını onlara pek harika bir tarzda koşturduğu gibi. Yerinden kıpırdamıyor ağaçlar. Ama bütün rızıkları onların ayağına geliyor. Bir nevi maddi ve manevi rızık isteyen insanın duygularına, akıl, kalp, ruhlarına dahi pek geniş bir sofrayı erzak onlara ihsan ediyor. İnsan tabii ki diğer e, zihayat varlıklardan daha farklı. İnsanda akıl, sır, kalp, ruh çok farklı. İnsanın diğer canlılardan ayıran e, farklı özellikleri ve hususiyetleri var. İnsana onları da bir sofraya erzak olarak ihsan etmiş Cenab-ı Hak. Ruhun da ihtiyaçları var. Kalbin de ihtiyaçları var. Midenin olduğu gibi. Güya kainat gül çiçeğinin yaprakları ve mısır sümbülünün gömlekleri gibi birbiri içinde sarılı. Yüz binler ayrı ayrı çeşit çeşit sofralardır ki o sofralar adedince ve onlardaki taamlar ve nimetler miktarınca dillerle ve ayrı ayrı külli ve cüz'i lisanlarla bir Rahman-ı Rezzak'ı, bir Rahim-i Kerim'i bütün bütün kör olmayana gösterir. Eğer denilse bu dünyadaki musibetler, çirkinlikler, şerler o ihatalı rahmete münafidir, bulandırıyor. Hemen zihne böyle bir sual gelebiliyor. Ehli dünya bunu soruyor. Veya tereddütlü olan insanlar Risale-i Nur harika bir cevap veriyor. El cevap Risale-i Kader gibi. Nur'un risalelerinde bu dehşetli suale tam cevap verilmiş. Onlara havale ile kısacık bir işareti şudur. Her bir unsurun, her bir nev'in, her bir mevcudun külli ve cüz'i müteaddit vazifeleri ve o her bir vazifenin çok neticeleri ve meyveleri var. Ve ekseriyeti mutlakası maslahat ve güzel ve hayır ve rahmettirler. Netice itibariyle hepsi hayır ve rahmettirler aslında. Ve az bir kısmı kabiliyetsizlere ve yanlış mübaşeret edenlere veya ceza ve terbiyeye müstahak olanlara veya çok hayırları sümbül vermeye vesile olanlara rast gelir. Zahiri cüz'i bir şer, bir çirkinlik olur, bir merhametsizlik görünür. Eğer o cüz'i şer gelmemek için rahmet tarafından o unsur ve külli mevcut o vazifesinden men edilse, o vakit bütün hayırlı güzel sair neticeleri vücut bulmaz.
Bir hayrın ademi şer ve bir güzelliğin bozulması çirkinlik olması itibariyle o neticeler adedince şerler, çirkinlikler, merhametsizlikler husul bulur. Demek bir tek şer gelmemek için yüzer şerler, merhametsizlikleri irtikap edilir ki, merhametsizlikler irtikap edilir ki bütün bütün hikmete, maslahata, rububiyetteki rahmete muhalif düşer. Mesela kar, soğuk, ateş, yağmur gibi nevilerin yüzer hikmetleri, maslahatları içinde bazı dikkatsiz ve ihtiyarsızlar su ihtiyarlarıyla kendileri hakkında şer yapsa, mesela elini ateşe soksa, ateşin hilkatinde, yaratılmasında rahmet yoktur dese, ateşin had ve hesaba gelmeyen hayırlı, maslahatlı, merhametli faydeleri onu tekzip edip ağzına vurur. Hakikaten beşer burada gerçekten bazen çok hatalı davranışlar sergileyebiliyor. Yani daha dün gördük televizyonlarda e, yağmur biraz fazla yağınca sel oluyor tabii ki. Zarar verebiliyor. Evleri, iş yerlerini, dükkanları basıyor. Şimdi orada küçük bir şer var ama biz yağmura kalkıp tamamen şer diyebilir miyiz? Yağmurun hilkatinde e, rahmet yoktur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Yağmurun belki binlerce, yüz binlerce e, harika faydeleri var, maslahatları var. Onlardan bir tanesi insanların tedbirsizliğinden dolayı zarar veriyorsa ona şerdir, kötüdür dememiz mümkün değil. Özellikle kış aylarında kar yağdığı zaman ben çok üzülüyorum televizyonlarda e, beyaz kabus diyor mesela. Yani çok üzüntü verici bir şey. Ben üzülüyorum. Kara, e, kar yağıyor. Kardan dolayı yollar kapanıyor. İnsanlar yollarda kalabiliyor. E, veya e, kazalar meydana gelebiliyor. E, beyaz kabus diyor. Ol, olur mu ya? E, kar yağmanın, e, kar yağdırılmasının o kadar çok hikmetleri, faydeleri var ki ansiklopediler, ciltlerle ansiklopediler yazmak lazım. O kadar çok faydaları var. Şimdi bir tane zarar oldu diye onu şer telakki etmek, hilkatinde rahmet yoktur demek çok büyük acımasızlık olur. Yani onun hikmet veçesini Cenab-ı Hak Hakim ismiyle her şeyi hikmetle yapıyor. Onu görmemek anlamına gelir ki bu çok büyük hatalı bir davranış olur. Hem insanın hodgam hevasatı ve süfli ve akıbeti görmeyen hissiyatı kainatta cereyan eden rahmaniyet ve hakimiyet ve rububiyet kanunlarına mikyas ve mihenk ve mizan olamaz. Kendi aynesinin rengine göre görür. Merhametsiz siyah bir kalp kainatı ağlar, çirkin, zulüm ve zulümat suretinde görür. Harika psikolojik bir tahlil de var burada. Kendi aynesinin rengine görür, göre görür. Merhametsiz siyah bir kalp kainatı ağlar, çirkin, zulüm ve zulümat suretinde görür.
Fakat iman gözüyle baksa yetmiş güzel hulleleri giymiş bir cennet hurisi gibi rahmetler ve hayırlar ve hikmetlerden dikilmiş yetmiş binler güzel libasları birbiri üstüne giymiş, daima güler, rahmetle tebessüm eder bir insanı ekber ve ondaki ihsan nevini bir kainat-ı sura ve her bir insanı bir aleme asgar müşahede eder. Küçük bir alem olarak müşahede eder. Bütün ruhu canıyla Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, e, Maliki Yevmiddin der. Yani ezelden ebede her türlü hamd ve övgü ve şükür alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahmandır. Rahmeti bütün varlıkları kuşatır ve bütün yaratıklarının her türlü rızkını merhametle yetiştirir. O hesap gününün sahibidir. Yani bu paragraf çok enteresan. Ee, yani insanın hodgam hevesatı, süfli, akıbeti görmeyen hissiyatı, kainatta cereyan eden rahmaniyet ve hakimiyet ve rububiyet kanunlarına mikyas ve mihenk ve mizan olamaz. Üstad harika bir şekilde ifade etmiş. Yani Risale-i Nur'un bir veçesi daha ortaya çıkıyor. Çünkü Risale-i Nur'daki iman hakikatları bize eşyanın, mevcudatın e, yaratılış hikmetlerini çok güzel bir şekilde izah ediyor. Cenab-ı Hakk'ın esmasının yeryüzünde nasıl tecelli ettiğini çok güzel bir şekilde anlatıyor. İnsan bütün bunların mahiyetini gördüğü zaman ağaçlara, çiçeklere, atomlara, zerrelere, yıldızlara, e, kendi nevinden olan insana bakışı inanılmaz derecede değişiyor. Kalp aynesi her şeyi güzel göstermeye başlıyor. İman gözlüğüyle bakıyor çünkü. Ama tabii ki o kararmışsa o kalp, e, buradaki rahmaniyet, hakimiyet, rububiyet kanunlarını tam idrak edememişse, her şeyi kendi aynesinin rengine göre görüyorsa ve o kalp de kararmışsa maalesef e, her şeyi ağlar vaziyette, e, kainatı çirkin bir şekilde e, görebilir. Böyle bir duruma da düşebilir. Ama iman gözü, iman gözlüğü muhteşem bir şey. E, İnşallah yani e, Risale-i Nur hakikatları böyle okullarda müfredat haline gel- gelir. E, yetişen bütün nesiller e, Cenab-ı Hakk'ın bütün o esmasını, isimlerini, sıfatlarını harika bir şekilde görmeye başlayınca e, dünya, yeryüzü, bizim ülkemiz daha yaşanabilir bir hale de gelir inşallah. Evet, dördüncü kelime Maliki Yevmiddin'dir. Hüccetine e, gayet kısa bir işaret. Evvela bu dersin birinci kısmının ahirinde e, ve ileyhil masir hüccetine ve ve haşir ve ahirete şehadet eden bütün deliller aynen e, Maliki Yevmiddin'in işaret ettiği imani ve geniş hakikate şehadet ederler. Saniyen onuncu sözün ahirinde denildiği gibi Bu, kain, bu kainat saninin sermedi rububiyeti, rahmeti, hikmeti, ezeli, ebedi, ebedi cemali, celali, kemali ve nihayetsiz sıfatları ve yüzer isimleri ahireti kat'i bir surette istediği gibi. Kur'an binler ayat ve burhanlarıyla ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yüzer mucizat ve hüccetleriyle ve bütün enbiya aleyhisselam ve semavi kitaplar ve suhuflar hadsiz delilleriyle şehadet ettikleri dar-ı ahiretteki hayat-ı bakiyeye inanmayan bir insan kendini dünyada dahi küfürden neşet eden bir manevi cehenneme atar. Daima azap çeker. Evet, dünya e, yukarıda ifade edilen e, Kur'an'ın ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün enbiyanın, suhufların, kitapların hadsiz delilleriyle şehadet ettikleri dar-ı ahireti e, ve hayat-ı bakiyeyi eğer tanımıyorsa, ona inanmıyorsa, o küfürden neşet eden e, manevi cehenneme insan kendisini atmış olur ve ruhu daima azap çeker. Rehberde izah edildiği gibi bütün geçmiş ve gelecek zamanlar ve mahluklar ve kainatlar zeval ve firaklarıyla mütemadiyen onun ruh ve kalbine hadsiz elemleri yağdırıyorlar. Cehenneme gitmeden evvel cehennem azabını çektiriyorlar. Yani kainattaki, yeryüzündeki zihayat, canlılar alemindeki e, bazı hadiseleri idrak edemiyor. Onların ölümleri, kaybolmaları, yok olmaları e, veya beşer alemindeki bazı hadiseler, hatta hatta şairin e, yaprağın sararıp düşmesindeki e, o durum bile ruhunda sıkıntıya sebep olabiliyor. Çünkü ebedi aleme inanmıyor. E, dar-ı ahirete inanmıyor. E, bu sefer dünyada da o manevi azabı kalbine, ruhuna yüklemiş oluyor ve çekiyor. Cehenneme gitmeden evvel cehennem azabını kendisine çektirmiş oluyor. Salisen e, büyük ve kuvvetli bir hüccet-i haşriyeye işaret eder. Yani yevmiddin remziyle e, remziyle büyük ve kuvvetli bir hüccet-i haşriyeye işaret eder. Fakat bu makamda birden bir hal o hücceti başka zamana teyirine sebep oldu. Belki de ona dahi ihtiyaç kalmadı. Çünkü Nur Risaleleri geceden sonra gündüzün, kıştan sonra baharın gelmesi katiyetinde yüzer kuvvetli hüccetlerle haşir ve neşrin sabahını, baharını ispat etmişler. Evet, Nur Risaleleri geceden sonra gündüzün, kıştan sonra baharın gelmesi katiyetinde yüzer kuvvetli hüccetlerle haşir ve neşrin sabahını, baharını ispat etmişler. Ee, bu Risale-i Nur'un bütün muhtelif yerlerinde de harika bir, harika bir şekilde görülüyor. Evet, ben beşinci kelimeye geçmeye, geçmeden e, inşallah e, E, Risale-i Nur'daki bu iman hakikatlarıyla bütün latifelerimizi Cenab-ı Hak teçhiz etsin inşallah. O tahkiki imanı kazanmayı, e, kainattaki bütün hadiseleri zihayat aleminden ta üstadımızın ifade ettiği gibi Samanyolu'na, o kehkeşan alemine kadar e, bütün o güzellikleri iman gözlüğüyle müşahede etmeyi e, ve lezzet almayı Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin inşallah. E, tekrar Salihli'den bütün abi ve kardeşlerimize e, selamlarımızı iletiyoruz. Dersimize de hatime veriyoruz inşallah. Allah rızası için El Fatiha.